Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel çıtı pıtı bir model yapacağım. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorum atın, beğeni atın arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğeninizi, yorumunuzu mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bu yazmam mavi, ipim mavi, sarı, kök yeşili 3 rengim var. Bugün 3 renkle çalışacağım arkadaşlar. Eğer siz de hazırsanız ipinizi, iğnenizi, yazmanızı çıkarın, hep beraber yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık kök yeşilimi yapmıştım, zürafamı da yapmıştım. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. Şimdi zürafa yapacağım. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar 5. zürafama geri dönüş yapalım. Bir tane pırpır yapalım içinde. Pırpırın tepesine geçiş yapayım. Aşağı yuvaya inelim. Yanında bir tane pırpır yapalım aynı yerde. Tepesine çıkalım pırpırın. Arkadaşlar bu tepede de bir pırpır yap. Pırpırın başına geçiş yapayım, bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Aynı yuvada bir tane pırpır da yapalım. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, dördüncü zürafaya giriş yapayım. Böyle.
Böyle arkadaşlar. Bir tane daha da yapalım. 1 2 3 4 5 5. zürafama geri dönüş yapayım. Bir tane pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım arkadaşlar. Aynı yuvaya girelim. Sinek kanadı oluşsun arkadaşlar. Aynı yerde bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Tepede bir pırpır daha yapalım. Tepeye çıkalım, bir düğüm atalım pırpırın tepesine. Aşağı yuvaya girelim. Bir sinek kanadı olsun arkadaşlar. Aynı yuvada bir pırpır daha yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Aynı yuvaya girelim. Böyle. Şimdi 4 tane sayalım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafamı batırayım. Böyle. Şimdi bunlar yeterli. Çiçeklerini de yapalım geri hep beraber. İpimi takayım geleyim. Arkadaşlar iki tane pırpır bırakmıştım bu tepelerde. Önce bu küçük bir baştaki sinek kanında bir tane küçük pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bu ipimi keseyim. Burada bir küçük pırpır yapalım. Böyle. Zürafa gibi. Şimdi buradan buraya geçiş yapayım.
Burada bir tane pırpır yapalım. Bir pırpır daha yapalım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Tepede bir pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Burada da pırpır yapalım iki tane arkadaşlar. Böyle. Şimdi buradan buraya geçiş yapayım. Bir pırpır yapalım. Bir pırpır daha yapalım. Şimdi bir pırpır daha da yapalım arkadaşlar. Pırpırın tepesine çıkalım. Tepede bir küçük pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Yanına bir tane pırpır yapalım. Bir tane daha yapalım. Arkadaşlar böyle oldu. Harika. Şimdi buradan bir tane bırakalım, ikinciye atlatalım. O bıraktığım yerde de başka renkli sarı iple yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya atlayayım. Sonra iplerimi keseceğim. Böyle bir pırpır yapalım. Bir pırpır daha yapalım. Şimdi burada üçüncü pırpırı birazcık daha büyük yapacağım. Üstüne bir düğüm atayım. Küçük bir pırpır onun tepesinde yapalım. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Yanında küçük bir pırpır yapalım. Bir tane daha yapalım. Yandaki zürafaya girelim. Sinek kanadına, pardon arkadaşlar. Sinek kanadına girelim. Bir pırpır yapalım. Bir tane daha pırpır yapalım.
Bir de ondan bir büyük bir pırpır da yapalım. Böyle. Bu pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Tepede bir küçücük pırpır yapalım. Böyle. Aşağı yuvaya girelim. İki tane pırpır yapalım. Bir tane daha yapalım. Şimdi bu böyle bu araları keseyim. Böyle. Bu arayı da keselim. Arkadaşlar böyle oldular. İki tane yaptım. Öbür iki pembeyi de yapayım. Geri gelelim arkadaşlar. Bunu da unutmuştum. Bu küçücük şeyi. Küçük pırpır bir tane burada yapacaktım. Onu da yapalım. Böyle oldu. Şimdi sarı ipimi takayım geleyim. Arkadaşlar maşallah çok güzel oldu. Harika durdu arkadaşlar. Ben severek yaptım. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim arkadaşlar. Yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Beğeninizi, yorumunuzu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de ters döndürelim. Böyle soldan sağa yapanlar için, arkadaşlarım için böyle döndüreyim. Böyle oldu arkadaşlar. Harika. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.